Görüyor musun? Bakışı bile değişti. <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bizim usta Al Capone'u etki altına aldı. Akrabasının ona selamını getirince
Gel. Gel buraya.
usta senin videonda herhalde bu usta yürek yiyor sabahları dediler.
He, bayağı okudumları.
Sen. He.
Hem de şey, ciğer.
He. <laughs> Şimdi Al, Al Capone'un e, nasıl etki altına aldığını bir göster insanlara.
<laughs> Ciğer yürü.
Ama fazla kendini riske atmadan
Aha.
bir yaklaş ona biraz.
Dur şimdi.
Eldiveni niye çıkarıyorsun?
Eldiven çıkarayım da. Sen de çıkarayım ki tehlike arz etmez. Ay.
Evet, Al Capone.
Kıtmir'i duydun. Kıtmir senin akraban. Anladın mı? Yok. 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 Bak. Kıtmir'i duymadın sen değil mi?
<laughs> Abi bu kıtmir mitmir tanımıyor abi.
Bak. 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 Sen, sen, sen Kıtmir'den tehlikeli olma. Tamam mı? Kıtmir, Kıtmir'den tehlikeli olma. Anladın mı? Kıtmir ne yaptı? Sadık oldu. Yok, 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 yok. Otur aşağı. Ben sana dedim, Kıtmir'in selamı var sana dedim değil mi? Akrabandır, akrabalığın doğru yapsın.
Ama abi kendini tehlikeye atma. Elini fazla şey yapma ona bak.
Anladın mı? Yok.
Sen onu etki altına alacak gibi gözükmüyor abi ya.
He?
Onu sen alıştıramazsın ya.
Ya alıştırırım onu. Bak Kıtmir. Bak bu şeyi okutma bana.
Kıt, kıtmiri anlıyor mu?
Bak ayeti bana okutma. Yok. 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 Aa, yok. Yok. Anladın mı? Ha buraya otururum, ha buraya. Ha buraya otururum. Hiçbir şey yapamazsın.
Oraya otursan uzanamaz oraya zaten bak. Tam oraya kadar uzanıyor.
Yok. Gel buraya biz.
Tam böyle yakın mesafesine otursan abi oraya.
Gel seveyim seni. Bak Kıtmir ederim seni.
Abi bu kıtmir mitmir anlamıyor ya.
Anlamaz olur mu?
Ne, ne açarsın ha?
Anlamaz olur mu? Bak şimdi illa çıkaracaksın hani bak. Bak şimdi illa çıkaracaksın bak. Çıkarıyorum sen şimdi bak. Bak şimdi.
Oo, yanaşıyor sana bak.
Bak şimdi. Kıtmir'i çıkarıyorum sana.
Kur'an mı açacaksın ha?
He?
Dua mı açacaksın ha?
Kıtmir'in ayetini açsam mı?
Oku, okunuşu mu yani?
He.
Ha, onu, oku, onu duyduğu zaman dalmıyor mu?
En tehlikeli Kıtmir idi.
Köpeklerde.
Tabi Ashab-ı Kehf'in köpeği en tehlikeli oydu. Ama tabi o zaman da bir şeylik var idi. Müslümanları öldüren bir deyyus var idi.
He.
Anladın mı? Çoban. Çoban da Hristiyan. Köpek de onların köpeğiydi. Bunlar arkadaşlar Müslüman öldüler. Terk ediyle köyü.
He.
Kıtmir de onların köpeği. Onlar ki terk ediği, köpek de onları takip etmeye başladı. Yani köpek yerimize haber verir diye köpeği taşlamaya başladılar.
He.
Köpek dile geldi. Yani siz Müslüman olduğunuzda, bu insandan kurtulduğunuzda beni ne istersiniz? Ben de sizden beraber geliyorum.
Hadi ya.
Köpek işte e, cennetle müjdelenen köpeklerin bir tanesi de Kıtmir'dir. Ondan dolayı şimdi en tehlikeli köpek oydu.
Ha.
Bu da şimdi
Bu da Afkuri yalanı.
onun akrabasıdır. Gel buraya. Ha buraya gel. Şşş. Gel buraya. Gel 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 gel. Ha. Ha. Gel buraya.
Al Capone. Gel oğlum.
Sabir.
Abi nereden açarsın sen de?
Ha gel. Gel. Gel buraya, buraya bakacağız. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Bak. Bak.
Abi dalar ha, gözünü seveyim.
Bak şimdi. Ha buraya görüyor musun? Ne yazıyor buraya? İz evvel fityeti ilel kehfi. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ha buraya uzalım sen şimdi.
<laughs> Ne abi oku abi.
Bak şimdi.
Abi bir daha okusana abi.
Gel lan.
Abi hani işlemi ya abi, ne oldu?
Ha, işler işler. Gel abi.
Abi sen o duayı yanlış.
Buraya gel.
<laughs>
Gel buraya. Buraya gelsene. Buraya uzak gel. Beraber. Pedagogum sen dinleyeceksin. Gel buraya.
Az daha yaklaş abi o iş.
Gel buraya. Gel. Ha. Geliyorum.
Abi o işlemi ya demek ya.
Ha, işler işler.
Neyse. Üçüncü round yaparız onunla. Biraz daha yaklaş abi. Bir okusana ne abi. Okuyarak git yanına abi.
Ne?
Yanlış yerden başladım belki.
Ya.
O çok büyük dua abi. O kadar büyük dua olur mu?
Dua değil, ayet. Ashab-ı Keyf. Süre Keyf suresi. Şimdi şeyi arayırım bunda.
Neyse abi sen ustalar bağırıyor yukarıdan. Sen <laughs> sen abi o işlemeyecek ona.
İz evvel fityeti ilel kehfi fekalu rabbena atina min ledunna rahmeten ve heyyi lena min emrina reşede. Anladın mı? Karşı, karşısını göstereyim sana. Karşısını göstereyim sana.
Biraz daha yaklaş abi.
He, gel buraya.
Sen biraz daha yaklaş abi, abi kaçarsın geri.
Gel. Gel buraya. Gelsene buraya.
Abi, abi okudun ha çıkmıyor oradan ha harbiden.
Gelsene buraya. Şşş. Gel buraya. Niye Kıtmir'in ismini duydun da oraya sindin hemen? Korkudan sindin. He?
Az daha yaklaş abi, harbiden etkili oldu demek.
Kıtmir'in ismini niye duydun da sin, oraya sindin korkudan? Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Yaklaş yaklaş abi. Az daha yaklaş abi bakalım çıkacak mı? Belki harbiden korktu belki de.
Al. Gel. Gel, gel.
Hani yaklaş abi.
Duydun değil mi Kıtmir'i? He? Akrabandır, Kıtmir akrabandır, akraban. Anladın mı?
Yaklaş abi az daha bakalım. Hemen geri kaçarsın şey olursa.
Gel buraya. Ben sana nazik şekilde yaklaşıyorum. Sevgiyle, muhabbetle yaklaşıyorum sana. Sen ne yaparsın? Ne yaparsın?
Yaklaşsana abi az daha.
Gel buraya. Gel. Yok. Hey!
<laughs> Abi hani hani dua abi ya.
Al abi telefonu. Al telefonu.
Abi dur gel al gel abi dur.
Hey! Hey! Yürü! Sür! Sür! Var mı? Var mı? Seni Kıtmir'e demesem, seni Kıtmir'e demesem, tamam mı? Seni Kıtmir'e demesem, sen ne dersen de. Anladın mı? Sen afkurduğun kalacaksa seni Kıtmir'e şikayet etsin.
Abi dua bayağı işe yarıyor ama ya. En azından dalmadı sana yani.
Ha. Geldim, geldim.
Lütfen köpek zamanı ya.
Yavaş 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 yavaş. Benim ilacım, benim ilacım yayla. Attım, attım reçeteleri, benim ilacım yayla. <laughs>